Let's go. Hey, hey, you're one in a million. In my heart, feeling love, you're so brilliant. Girl, I've
Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Uyavaç. Bugün sizlere bir rehber yapacağım. Bildiğiniz üzere bugün yani 27 Aralık 2013'te ya da 25 Aralık'tan sonraki yılbaşı arifesi deniyor Amerikalılarda falan. Minecraft'ın yapımcısı da bunu düşünmüş. Bildiğiniz üzere oyunda sandık var mı burada? Yok herhalde. Mafilli şekilli oluyor ya arkadaşlar. Şimdi o sandıklar nasıl her zaman diye bir video çekeceğim. Şimdi önce yapmanız gerekenler Minecraft'ınız kurulu olduğu yeri açıyorsunuz. Ben farklı bir yere kaydediyorum genelde. Şimdi burası. Eğer siz normal şeyi değiştirecekseniz buradan, eğer normal şeyi değiştirecekseniz Versions'a gidiyorsunuz. Buradan programı bundan istediğinizi seçiyorsunuz. Bu jar'ı birlikte aç ve WinRAR'la açıyorsunuz. Sonra buradan eşim Assets, Minecraft, Textures. Burada görebileceğiniz üzere bir chest yeri olmalıydı. Ha, burada mı? Yo. Ya buralarda bir yerde olması lazımdı onun ya. Özür diliyorum arkadaşlar. Çok çalışmadım fakat kendim yaptım bunu. Gelme. Şimdi nerede olabilir? Items değildir. Modeller Armor'da değildir. Nerede ya? Neyse arkadaşlar, siz bunu boş verin. Ben size texture pack'le nasıl yapılır onu göstereceğim. Resource Packs. Şimdi ben şöyle bir texture pack kullanıyorum. Bu sefer Atari Escan'da da yapacağım. Kopyala yapıştır yapıyorsunuz buraya. Adını değiştirin bence. Çünkü ayırt edilmiyor. Ben Atari's Xmas yapıyorum. Şimdi bunu açıyorsunuz. İçinde bunu kapatayım. Assets var. Assets'i açıyorsunuz. Buradan Minecraft. Buradan Textures. Ya arayacağız. Chest diye bir bölüm olması lazım. Heh, bulduk. Hı. Şuradan da gösterelim hatta. Versions. Neyse işte birlikte aç. WinRAR. Assets, Minecraft, Textures, Entity, Chest. Şimdi görebileceğiniz üzere burada Christmas var. Bizim şekilli chest'imiz. Bir de normalimiz var. Normalimiz normal chest'imiz. Hiç gerek yok ona. Trap chest'imiz de aynısı gene. Şimdi biz Christmas chest'lerinin her zaman olmasını istiyorsak zaten texture pack'te de aynısı olacak. Dediğim adımları sadece şeye ayarlayacaksınız. O yaptıklarımın aynı şekilde yapacaksınız. Ben şimdi bunu da istiyorum, atıyorum. Görebileceğiniz üzere bunda Xmas yok. Yani bu Xmas'a bir değişiklik yapmıyor.
Buradan bunu açıyorsunuz. Birlikte aç, WinRAR. Yani normal dosyadan atmanız daha sağlıklı olabilir. Benim kullandığımda Christmas vardı. Bunda niye yok bilmiyorum. Textures, Entity, Chest. Christmas'ı buraya atıyorsunuz. Bir de Christmas. Heh, şu. Bir de Christmas Double atıyorsunuz. İsterseniz Double ayrı, Christmas ayrı yapabilirsiniz. Bunların adını sonradan değiştiriyorsunuz. Buradan başladı mı bu arada oyun?
Hı.
Buradan bunun adını normal yapıyorsunuz. Ah, normal oldu. Enter'a basacağıma. Heh. Normal yapıyorsunuz. Sonra buradaki Christmas yazanızı da siliyorsunuz. Yine normal yazıyorsunuz. Bunu böyle diyorsunuz. Sonra buradan ben hala çekiyor. 4 dakika olmuş video. Hızlı davranmam lazım. Sonra bunları buraya atıyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. Normalde atıyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. Şimdi şu anda bu yılbaşında olmasanız da her zaman için ah kırılıyordu.
Ne yaptım?
Kitap değil de kitabın üstünde duran cetvel düştü, kırılıyordu. Cetvel giderse olmaz. Şimdi buradan hemen resource pack'inizi değiştiriyorsunuz. Görebileceğiniz üzere bu orijinal texture pack, bu da Ethereus Xmas, yani benim ayarladığım. Bu da Gangstar diye bir texture pack var. Çok beğendim. 10 giriş survival pack'i çok beğendim abi. Bunu kullanıyorum ben. Buradan bunu seçersek şu anda pek bir değişiklik olmayacaktır. Şunu hemen şöyle yapalım. Bir kasma falan yaşanacak. Bu arada bu alt görünüyor. Onu ayarlamaya da bilirdim fakat görünmesini istedim. Done diyoruz. Ki az önce niye done dediğimi algılamamış. Bakın artık bu böyle. Ve sandıklarımız. Oo, saate bak. Saat çok güzel görünüyormuş. Arena 3 hala mı başlamadı ya?
Doğru. İki tane ayranım oldu hala başım.
İki tane ya, ayran nereden alıyorsun sen?
Bir yerde duruyor.
Ayran. Hali hazırda.
Ha. İki tane var.
İşte arkadaşlar böyleydim. Sandıkları böyle, yani atıyorum doğum gününüz Haziran'dadır. Haziran'da da atıyorum hediye sandığı falan istiyorsunuzdur. Böyle yapabilirsiniz. Bu video bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Desen de Furkan.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.